Hava da iyice bozdu ha. Yağacak kesin.
Hiçbir şey görünmüyor. Benzinli falan da yok burada Miran.
Dur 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 dur, biri geliyor.
Ah Miran ben bittim. Tutmuyor ayaklarım artık.
Hadi biraz daha dayan Reyyan.
Ya vallahi çok yoruldum.
Sırtımı alayım.
Deli misin?
Vallahi öyle derler. Gözüm kesiyor.
Taşıyamazsın ki hem.
Kaç kilosunuz Reyyan Hanım?
Taşıyamayacağınız kadar ağırım Miran Bey.
Hadi ver elini. Uf. Buz kesmiş ellerin. Ya ben gerildim öyle arabada biraz. Bağırdım sana. Öyleyim ben. Birden parlıyorum. Sonra geçiyor. Sana bağırmadım aslında. Yani bağırdım da öyle bağırmadım. Tamam üzülme. Buradayım ben. Yok bir şey, varız şimdi bir yere.
Üzülmüyorum da korkmuyorum da.
Peki ne bu gözündeki birkenler?
Çok sevmekten. Sana baktım gözüm doldu öyle. Hem senin yanında hiçbir şeyden korkmam ki ben. Kimse zarar veremez bana.
Soğuk oldu, hadi yürüyelim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.